Yepyeni bir Roblox build a boat Teacher videosuna hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, ben Yunus. Arkadaşlar bugün yapacağım şeyi sonra söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi size söylemem gereken bir şey var. Ee, şimdi beni izleyenler için söylüyorum bunu fazlaca. Veya e, takipçilerime söylüyorum arkadaşlar. Ee, yarın ya da sonraki gün e, köye gideceğim ben. Ya da bugün gideceğim, bilmiyorum. Ee, otuz gün boyunca video gelmeyecek. Hani e, atabilirsem başka bir tane kanaldan atacağım ama o kanal e, ismini daha koymadım. Kanalı falan açmadım. E, siz e, bu videonun yorumlar kısmına her gün her gün her gün bakın. Ama mutlaka on güne bulmaz. E, ben o kanalı açabilirim belki ama o da belli olmaz. Her neyse, hadi videomuza geçelim. Bugün ne yapacağımızı söyleyeyim arkadaşlar. Bugün beklenen videomuz geldi. Değil mi? A F K farm nasıl yapılır? Bunu çok kişi yaptı fakat yapamayan bir sürü kişi var arkadaşlar. Şimdi ben onlar için nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar e, iki yüz elli iki yüz elli veya üstü e, bir tane bloğa ihtiyacınız lazım. Bu yoksa yapamazsınız, söyleyeyim. Pekala, hadi videoya başlayalım. Şimdi bak, bu herkeste olabilir. Geleceksiniz burada ee, nereye koymak istiyorsanız koyun ama mutlaka bu şeyin arkasında olsun. Ee, spawnlama yerlerine. Gelin tam şöyle kenara koyun. Üstüne bir tane daha koyun ve bir tane daha koyun. Ondan sonra piston lazım. Ben şunu şöyle açayım çünkü bu çok uzun olacak. Açtım. Pekala. Şimdi piston alalım. Pistonlarımız neredeydi? Ha, burada. Bende on altı tane var ama ben on iki tane koyacağım. Hani on iki tane yetiyor. Boş yere masraf etmeyelim. Koyalım bak. Böyle koyacaksınız arkadaşlar ama tam ortadan, az önce yanlış koyuyorum. İşte tam ortadan koyuyorsunuz ve böyle on iki tane koyuyorsunuz. Şimdi benim on iki tane koymam için on altıdan on iki çıktı. Kaç kaldı bilmiyorum. Burada dört kalana kadar şey yapacağım, koyacağım. Tamam. Böyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra herhangi bir bloğumuz olur. Şimdi ben e, bunu neon bloktan yapacağım. Neon blok çok daha fazla hoşuma gidiyor benim. Oyunun en parlak bloğu diyebiliriz. Bunu şimdi buraya koydunuz ya arkadaşlar. Gelip bunu e, ve bu arada metrenizin olması lazım. Bunu da söylemeyi unuttum.
Bir tane de buraya koyuyorsunuz. Sonra bunları silebilirsiniz. Ve bu arada e, videonun başına söylemem gerekiyordu, unutmuşum. Ankor bloğun kapalı olması lazım. Tamam. Şimdi metrenin azalıyorsunuz ve koyduğunuz bloğun en üstündeki bloğu tutuyorsunuz. Ondan sonra bunu en kenara kadar getirip buraya iyice saplıyorsunuz ki şey olsun. Ee, yanlış bir şey olmasın. Mesela ankoru kapattığımız zaman bu düşebilir. Şimdi bunu oraya sapladığımız zaman düşmeyecek. Pekala. Şimdi ise arkadaşlar yapmamız gereken e, direktmen temelini atabiliriz şimdi. E, gelelim. Nerede bizim e, titanyumumuz? Bende en çok titanyum var ve titanyum çok daha fazla hoşuma gidiyor. Yoksa blok kasıp ben e, gold bloktan da yapabilirim. Ama hoşuma gitmiyor gold blok. Böyle bir tane koyuyorsunuz. Bir tane daha koyuyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar bir tane daha koyuyorsunuz. E, şimdi burada iki tane tutmam gerekiyordu. Bu olmaz. Şimdi bu pistonları tutacak. Yani normalde yaparsak bu pistonları giriyor ve çalışmıyor. Böyle bunu tutuyorsunuz arkadaşlar. E, metrenizin ayarını sıfıra alırsanız daha tasarruflu kullanmış olursunuz. Bunu da söyleyeyim. Niye max? O tarafa değdi hiç. Az bir şey şey yapalım. Tamamdır. Şimdi bunu inceltelim. Pekala. Şimdi ise yapmamız gereken arkadaşlar. Bunu böyle uzatın. Bug'a girdi. Uzatalım şöyle. Birazcık daha. Az bir şey kaldı. Şimdi arkadaşlar bakın metremin ayarını sıfır aldığım için çok yavaş azalıyor. Dur tutayım. Tutmuş muyumdur? Ha, arkadaşlar bir de söyleyeyim yaparken. Ee, o akşam kanalda yorumlara bakarsanız belki ya, e, atarım. Böyle belki Lord Yunus koyarım ya da Yunus oyunda koyarım. Büyük ihtimalle Yunus oyunda koyacağım. Ee, siz gene yorumlara bakın arkadaşlar. Yani bir sürü Yunus oyunda kanalı da olabilir. Kanalı daha açmadım. Ee, ve o videoları bilgisayardan çekeceğim. Onu da söyleyeyim. Pekala, şimdi bunu böyle uzattınız. <clears throat> Şimdi böyle uzattıktan sonra arkadaşlar, hani bunu herkes biliyordur tabi ama metrenizin olması lazım. Ben bayağı para kastım, metre aldım. Şimdi böyle getirin.
Hatta e, yarın köye gidersem yani bir tane de uçan araba nasıl yapılır videosu çekmeyi düşünüyorum. Pekala, neredeyse bitti. Pekala, şu şeylere saplamayın arkadaşlar. Şu şeyler var ya. Oralara saplamayın. Oralara saplarsanız olmaz. Sıkışmış olur oraya. O yüzden oralara saplamamaya özen gösterin. Pekala. Böyle iyi. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra e, portala ihtiyacınız var. Şimdi e, portalımızı yap koyalım. Ama arkadaşlar tam ortaya koymaya özen gösterin. Mesela ben şimdi baktım, ortası burası. Ha, evet, burası ortası. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra bunları çok kişi yatay yapıyor ama düz yaparsanız daha doğru, daha e, düz olur. Yani sıkışma olasılığı daha düşük olur. İstediğiniz bir bloktan yapın. Ben e, cam bloktan yapmak istiyorum. Hani çok hoş duruyor. Siz de cam bloktan yapabilirsiniz. Şimdi e, benim aklıma başka bir fikir geldi. Normalde sıkışıyor. Cam bloğu bulamadım ya koskoca yerde. Hı, burada. Şimdi arkadaşlar rotate'i gelip on beşe alırsak. Ay ne yaptım ya. Ondan sonra bunu böyle çevirirsek, böyle durarsa sıkışmaz. Ay vallahi sıkışmaz. Ondan sonra gelirsiniz. Bunu da ilk kez deniyorum arkadaşlar. Bir test ederiz. Olmazsa daha doğrusunu göstereceğim. Evet. Nereye kadar geliyorsa artık. Ama mutlaka tam ucunda olsun. Pekala. Bunu yaptıktan sonra e, bir de buraya koyun düz bir şekilde. Benim cam bloklarım yetmeyebilir buna. Kafam sıkıştı. Artık kafasız kaplan oluyordu. Kafamız kesiliyordu. Sonunda kurtuldu. Uzat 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 uzat. Uzat.
Şuradan tut. Alabilirsem pekala. Ve arkadaşlar yorumları da bekliyorum. Polybattle videoları gelsin mi? Roblox'ta Polybattle diye bir mod var. Herkes biliyordur. O moddan videolar gelsin isteyenler yorumlara yazsınlar arkadaşlar. Hani o değil de bir tanecik Polybattle e, videosu gelsin yazanlar için çekebilirim. Ee, bunu da söylemiş olayım. Pekala. Bunu böyle yaptınız. Aynı işlemi diğer taraf için de yapın arkadaşlar. Şurası birleşmemiş mi ne? Cam blok görünmüyormuş uzakta. Tamam. Şimdi gelin. Aynı şeyi bu taraf için de yapın arkadaşlar. Ha, burada sanırım bir kere çevirsek yetiyor. Aynen. Bir kere çevirdim. Bunu buraya sapladım. İncelttim. Az bir şey daha sapladım. Ondan sonra yukarı kaldırdım. Ve bitti. Bununla gelip nereye kadar gidiyorsa oraya kadar uzatın. Pekala. Şimdi bir tane de düz koyalım. O nereye gitti? Ha, bug'a girdi ya. Korktum ya. Bir anda gitti ya. Niye böyle oldu ki, ekran döndüremedim. Böyle. Şimdi bunu böyle uzatalım. Evet. Uzatalım. Mümkün olduğunca bug'a sokmamaya çalışın arkadaşlar. Yani bug'a sokarsanız işiniz uzar. Pekala, pekala, pekala. Oldu, bitti, kül oldu. Tamamdır. Şimdi e, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bunu geri çekmemiz gerekiyor. E, bundan önce arkadaşlar yeni bir tane portal götürelim. E, hani A F K farm için gerekiyor. Fakat gene gelecekler. Bana yedi yirmi dört davet açacaklar. Ben hemen şey yapayım. Join'i kapatayım.
Tamamdır, kapattım. Şimdi ise arkadaşlar buraya böyle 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 dört tane çubuk dikiyorsunuz. Ve e, jet ve portala ihtiyacınız var. Hemen portalı koyalım. E, bir de pilot koltuğuna ihtiyacınız var. Evet, unuttum onu da. E, nerede nerede? Pilot koltuğunu koy şuraya. Ve de jet. O niye bağlı öyle? Ha, pistonlara. Pekala, buna binin. Ve de tornavidaya ihtiyacınız var. Alttaki şeyi silin. Şu an metreye ihtiyacınız yok. Tornavidayı alın. Buna basın. Select all deyin ve ankoru kapatın. Kapatamadık. Kapandı. Şimdi ise arkadaşlar buna bağlı olduğu için şey oldu. Her şey düzeltiriz. Hatta belki iyi de oldu arkadaşlar. Bir yandan bir sürü iş yaptık. Ve video bayağı bir uzadı sanırım. Kaç dakika olmuş? on üç kırk on dört dakika olmuş. Neyse, ben bunu pek iyi süremiyorum ya. Bak gene aynısı oldu. Uh. Az, az daha ölüyorduk. Şey çok olacak. Lan ne oluyor? Lan. Ya bu ne biçim pilot koltuğudur? Neyse olmadı. Neyse siz anladınız arkadaşlar. Bunu götüreceksiniz oraya. <clears throat> Şimdi ben örnek olsun diye bir tane daha portal koyacağım. Ama götürmeyeceğim arkadaşlar. Videonun fazla uzamasını istemiyorum. Hani uzarsa kötü olur. Hadi hemen koyup gel. Pekala, şuraya bir tane portal koydum örnek olsun diye. Şimdi arkadaşlar bir tane araba koltuğuna ihtiyacınız var. Bu zaten oyunun başında herkese veriyor. Sizde olması lazım. Bunu buraya koyuyorsunuz ve gördüğünüz gibi pistonlara bağlandı. Buna oturuyorsunuz. Bunlar niye böyle oldu bilmiyorum. Şeyden dolayı olabilir ya. Biz gene şey yapalım. Select all deyip ankoru kapatalım.
Select all. Anchor aç kapa. Pekala şimdi. Bu bug'a girdi arkadaşlar. Her neyse, bunu siz e, bug'a sokmadan yaparsınız. Umarım ki. <clears throat> Ondan sonra arkadaşlar bunu böyle kaydedebilirsiniz. Daha pistonları geri çekirken bunu böyle kaydedebilirsiniz. Ama bence hemen kaydetmeyin. Şurada, e, size şimdi hızlandırma mekanizmasını göstereceğim. Ben geri çekemediğim için şurada yapacağım arkadaşlar hızlandırma mekanizmasını. Siz e, direkt şeyde yapabilirsiniz başlangıçta. Neyse arkadaşlar, hızlandırma mekanizmasını yapmak için size gerekenler jet veya jet, yirmi tane plastik blok ve e, araba kilitlerindeki ay bu ramp görevini yaparak alabilirsiniz. Çok basit bir şey. Peki bunu buraya koyuyorsunuz ve yay lazım. Hemen yayı da koyalım. Aşağıdaydı hatırladığım kadarıyla, evet. Bunu böyle çevirelim. Pekala. Şimdi ise e, şey alalım, jet alalım. Jet nerede? Jet burada, hemen plastik bloğumuzun üstünde. Tamamdır, bu böyle iyi. Ve biz yanlış yaptık arkadaşlar bunu. Buradan gelip ankoru kapatmanız gerekiyor. Ankoru kapattıktan sonra hemen bir yay koyalım. Fazla mı ilk oldu? Evet. Bir tur daha çevireyim ben bunu. Pekala, tam oldu. Şimdi ise bir tane de jet koyun. Jet nerede? Burada. Bunu koyduktan sonra gelin ve şu yayın şurasına plastik blok koyun. E, bu mekanizmayı yapmak için tornavida ve de e, şeye ihtiyacınız var, metreye. Arkadaşlar bu metreniz olmazsa ve tornavidanız olmazsa yapamazsınız. Kesindir bu. Pekala, şimdi bu jeti açın. Havadayken bu plastik bloğun ankorunu kapatın. Getirin bunu böyle çekin. Benimki yukarıda olduğu için olmadı. Bir tık aşağı indir. Aşağı indir dedik, yukarı çıkar diyor. Hele oynayacağım mı aşağı? Şimdi olması lazım. Evet, oldu gördüğünüz gibi. Siz pistonları çektiğiniz zaman bunu yapın. Ondan sonra reset çekin ve oluyor. Şimdi e, testine geçelim arkadaşlar. Biz pistonlardan geri çekemedik. O yüzden yürüyerek yapacağız. Siz bug'a sokmadan yaparsınız bunu umarım ki.
Hadi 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 hadi. Pekala, şimdi gelin. Bakalım olmuş mu? Şimdi bunu geriye çektik ya. Burası düz olduğu için hiçbir şekilde bug'a girmez. Şimdi bakın şuraya geldim. Bu beni böyle çekti. Ama bunu biraz şey yapın. Sağ taraftan doğru yapın. Daha iyi olur. Pekala. Ee, bilgisayardan oynuyorsanız yani gece yatarken bilgisayarınızı şarja kapatın ama şarja takın ama kapatmayın bilgisayarınızı. A F K farmınızı yapın. Ondan sonra o size beleş para kalsın. Siz sekiz saat boyunca uyuyun. Kalktığınız zaman görün ki on bin, yirmi bin. Belki de otuz bin. Her neyse arkadaşlar, videomuzdan bu kadar. Kanalımıza abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.